Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Bugün daha önce yapmış olduğum bir oyanın tekrar yapılışını paylaşacağım. Daha önce dediğim gibi yapmıştım, paylaşmıştım fakat bazı abonelerimiz herhalde yapamamışlar. Anlatışımın hızlı olduğunu söylemiş. Bazıları da görüntüden şikayetçi olmuş. Anlayamayanlar için tekrardan paylaşacağım yapılışını. Oyamız bu kelebek oyası. İğneden tığa bir model. Şöyle yazmamı da sormuşsunuz arkadaşlar. Açayım. Şöyle ben biraz da modelleri, oya modellerini biraz da yazmalarımın çiçeklerine uydururum. Şunlar biraz bu geçişler kelebeği anımsattığı için biraz da o yüzden bu yazmada yaptım. Şöyle kullanacağım her ipin, kelebeklerde kullanacağım her ipin bir koyu bir de açık rengini kullandım. 4 renkli yapmıştım ben. Şöyle hemen bunu toparlayıp başlayalım. Arkadaşlar ben yazmamı bitirdiğim için şöyle bir kumaş parçasında göstermeye çalışacağım modeli. Bir kelebeğimi de yaptım. Bu defa mor rengi ve lila rengi kullandım. Şöyle tonlarını da göstereyim. İplerim de suni değil, normal Altın Başak veya Leylak markalı oya ipleri kullanıyorum. Şimdi de fuşya ve açık pembe yapacağım. Tonlarını göstermek adına size gösteriyorum. Tek alttaki ipim biraz farklı, daha ince. Normal iplerden biraz daha ince. Eski ipler oluyor bunlar. Çizmelinin yanılmıyorsam marka olarak. Tığım da 21 numara. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar her dağ ve fil dişi bitiminde bir zincir çekiyoruz ve sıradaki tığ battıya kapatıp öyle devam ediyoruz. Bakın. Şimdi 3 zincir çekeceğim. Sıradaki tığ battı da kapatacağım. Bakın zürafa bunlar. 2 3 zincir daha çektim. Bunu da yanındakine kapattım. Böylece 2 zürafam oldu. Fil dişlerinin araları 2 zürafa. Şimdi 8 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 8 zincir çektim. Aynı tığ battısında kapatıyorum.
Bakın. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oyamı çevirip 8 zincirin başına kapatıyorum. Burada tepede 14 tane zincir çekiyorum. 2, 14 tane zincir çektim. Oyamı çeviriyorum tekrar ve aynı tığ battısı içerisinde kapatıyorum. Bakın aynısında. Arkadaşlar diğer sefer çok hızlı anlattığımı söylemişsiniz. Hızlı yaptığımı. O yüzden bu defa dikkat etmeye çalışıyorum. Yavaş yapıyorum anlamanız için. Şimdi bir zincir çekiyorum yine. Yandaki tığ battıya giriş yapıp orada kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Burada şimdi dağımızı oluşturmak için 7 tane zürafa yapacağız. Şu kelebeğin altındaki dağı oluşturmak için. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına kapatıyorum. Bakın bu şekilde 7 tane yapacağız. 3 zincir çekiyoruz. Yandakine batıyoruz. 7 tane yapalım. Arkadaşlar bakın 7 tane oluşturdum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. İlk zürafaya batıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandakine batıp kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandakine batıp kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandakine kapatıyorum. Bakın. Kenarda 3 tane kalmalı. 4 taneyi doldurduk. Bir taneyi şu kenarda kestik. Bir zincir çekerek oluşturduğumuzu kestik zaten. Şimdi bir zincir çekiyorum ve dönüyorum arkadaşlar. İlk zürafaya batıp kapatıyorum. Bunu da böylece kesmiş olduk. 1, 2, 3. Yandakine kapattım. 1, 2, 3. Yandakine kapattım. Bakın bitti bu tarafta da. Şimdi bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlkine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Diğerine batıyorum.
Arkadaşlar burada şimdi bakın bitti. Şimdi 8 zincir çekiyoruz. 8 zincir çektik. Zaten bir tane kalmış. Bakın ona batıyoruz tepede. Bu da kelebeğimiz için yuva. Şimdi burada 10 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar eliniz biraz sıkı olmalı bu modelde. Aşağı iniyorum. Aynı dağın altındaki ilk tığ battıya şöyle aynı tığ battısında kapatıyorum. Bitti. Şimdi bir zincir çekiyorum, yana geçiyorum. Oraya sabitliyorum. Üçer zincirle şu tığ battıları dolduruyorum arkadaşlar. Ve kelebeğimize geçeceğiz. Bakın arkadaşlar, fil dişlerimiz ve dağımız. Şimdi kelebeğimize başlıyoruz. Koyu renkli ipimi tığıma sabitledim. Şöyle dağımı tutuyorum. Ve arkadaşlar oluşturduğum 8 zincirli yuvaya batıyorum. İpimi oraya sabitliyorum. Şöyle çekiştirerek yana getiriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisinde kapatıyorum. Bakın. Tekrar 4 zincir, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisinde kapatıyorum. Tekrar 4 zincir. Bakın. 3 tane 4 zincirli küçük yuva elde etmiş olduk. Bu yeşil yuvanın içerisinde. Şimdi yuvayı tutuyorum, yeşil yuvayı ve şunları çekiştirerek biraz yana kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Oyamı çeviriyorum.
İlkine batıyorum. İlk yuvaya batıyorum bakın. Şöyle. Şimdi iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 2 zincir çekiyorum. İkinci yuvaya batıyorum. Bunu da orada sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Sonuncu yuvaya batıyorum. Bunu da orada sabitliyorum. Bakın 3 yuva oldu ya, her birine bir yuva oldu ya, 2 zincirli. Şimdi tekrar 2 zincir çekip en sonuncusuna tekrar batıyorum. Bu da çoğaltma oluyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi zincir çekmiyorum. Artık kenarlarda zincir çekmiyoruz. Sadece altta ilkinde bir zincir çektik dönüş yapmak için. Şimdi ilk yuvaya batıp kapatıyorum orada. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvada, yani ipimi kapattığım yuvada, ilk yuvada bunu da kapatıyorum. Tekrar 2 zincir. Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur. Biraz daha yakınlaştıracağım. 2 zincir, sıradakine. 2 zincir, sıradakine. 2 zincir, sıradakine. Bakın bitti. Şimdi tekrar 2 zincir ve tekrar aynısında, yani sonuncusuna her zaman 2 kere batacağız. 2 zincirli 2 yuva yapacağız sonuncusunda her zaman. Bakın böylelikle çoğalıyor. Ha pardon, zincir çekmiyoruz. Bitti. Şimdi tekrar çeviriyorum. İlk yuvaya girip ipimi orada kapatıyorum, sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 1 2 zincir, yandakine kapatıyorum. 2 zincir, yandaki, 2 zincir, yandaki, 2 zincir, yandaki, 2 zincir, tekrar yandaki, aynısı daha doğrusu. Bakalım 1 2 3 4 5 6. Son sıramız arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bilerek kesmiyorum ki iyi anlatabileyim. Bir de çok yavaş ilerliyorum. Umarım bu defa anlatabilirim. Arkadaşlar zincir çekmiyoruz dönüşlerde. İlk yuvaya batıp ipimi orada kapatıp İki zincir çekip ipimi kapattığım yuvaya, yani ilk yuvaya batıp bu iki zinciri orada kapatıyorum, sabitliyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Sıradakine giriş yapıyorum. Orada kapatıyorum. İki zincir sıradakine. İki zincir sıradakine. Şöyle. Sonuncusuna batıyorum. İki zincir çekip sonuncusuna tekrar batıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şimdi oyamı çevirip ilk yuvama batıp ipimi orada sabitliyorum. Şimdi burada 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın arkadaşlar. 1, 2. Bu ikisini atlıyorum. Üçüncüsüne batıyorum. Ve orada kapatıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Bunu da bu taraftaki, bakın iki tane arada kalıyor, sonuncusuna batıyorum. Bunu da burada kapatıyorum. Şimdi çeviriyorum oyamı. Arkadaşlar bakın. Şunu önce dolduracağız. Bunu tutuyorum. Bu zincirleri tutuyorum. Tığımla içeriye giriş yapıp ipimi alıp bakın ipimi sık iğne değil arkadaşlar. Bakın direkt ilmeğimden ipimi geçirdim ve bir zincir çektim. Tekrar göstereyim. Zincirin içerisine giriş yaptım. İpimi aldım. İlmeğimin içinden geçirdim ve bir zincir çektim. Zincirin içinden girdim, ipimi aldım, ilmeğimin içinden geçirdim ve bir zincir çektim. Bakın. Görüyor musunuz? Böylece sık iğneden daha güzel geliyor, tırtıklı geliyor burası. Şöyle arkadaşlar.
Şunu tutup kanadımı bunları böyle sıkıyorum. Çekiyorum ki şöyle sıkı dursun. Şöyle arkadaşlar bakın tekrar göstereyim. Arkadaşlar ben de yavaş yapınca elim ayağım <laughs> dolanıyor. Şöyle. Bakın. Ben saymıyorum ama 10 zincirin üstüne genelde 13 tane ya da 14 tane oluyor. Bunlardan. Son bir tane yapacağım. Bakın arkadaşlar tamam. Bu kanadı doldu. Şimdi buna geçiş yapıyoruz. Bakın. Şunun içerisine giriyorum. İpimi alıp ilmeğimden geçiriyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Zincirin içinden girdim. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim, bir zincir çektim. Zincirin içinden girdim, ipimi aldım, ilmeğimden geçirdim, bir zincir çektim. Bunu da bu şekilde dolduralım. Arkadaşlar bakın bunu da doldurdum. Şimdi şunu böyle biraz çekiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyoruz. Çektim ben. Bir zincir çekip şuradan aşağı ineceğiz yuvamıza doğru. Bir zincir çekiyorum. Böyle sırayla bu sık iğnelerden aşağı iniyorum. Bakın. Bir zincir ve aşağı indim. Bir zincir, aşağı indim. Bir zincir, sonuncusuna battım. En son bir zincir ve yeşil yuvaya batıp kapattım. Şöyle çekiyorum yana doğru. Diğer kanadı da bu tarafa gelecek o yüzden. Bakın kanadımız hazır. Gördünüz mü? Şimdi iki zincir çekiyoruz burada. 2. İlmeğimizi uzatıyoruz. Arkadaşlar böyle yapamıyorsanız kalem de kullanabilirsiniz veya şiş kullanabilirsiniz. İlmeğimi uzattım, parmağımla tuttum. Kaymasın diye. Tekrar yuvaya giriş yaptım. Yeşil yuvaya ipimi aldım. Tekrar iki zincir çektim.
Bakın bunu da uzattım. Bunların boyu ne kadar olacak? Böyle kelebeği çok fazla geçmeyecek. Aynı boyda olabilir. Bunu da tutuyorum arkadaşlar. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Ve artık bunları bırakabilirim. Bakın artık kaymaz. Aynı yuvaya kapatıyorum bu 4 zinciri. Tekrar 4 zincir. 4. Bu da diğer kanadımızın altı arkadaşlar. 3 tane 4 zincirli yuva yapıyoruz. 3, 4. Evet, şimdi bir zincir çekiyoruz. Sadece zinciri bu ilk sırada çekiyoruz. Dönüyoruz arkadaşlar. 2 zincirli yuvalarla dolduruyoruz. Şu kanatta yaptığımızın aynısını yapıyoruz ve bu kanadımızı da bitiriyoruz ve geliyoruz. Arkadaşlar kelebeğimizin koyu renkli kısmı bitti. Şimdi açık rengimizi alıyoruz. Şöyle kelebeğimizi alıyoruz elimize düz yönüyle. İlk kirpiğin düz yönünü bulup açık ipimizle oraya giriş yapacağız. Şöyle giriyoruz arkadaşlar. Sabitliyoruz açık renkli ipimizi. Şimdi bir zincir çekiyoruz. İpimizi tığımıza doluyoruz. Tekrar antenin içerisine giriş yapıyoruz. İpimizi alıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyoruz. İki defa doluyoruz. Tekrar önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. İlk araya batıp orada kapatıyoruz. 3 sık iğnesiyle aşağı iniyoruz. 1, 2, 3. Dördüncüsünü tekrar antenin içerisine batıp orada kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve diğer antene giriş yapıyoruz. İpimizi orada sabitleyip aynı işlemi orada da yapıyoruz. Bundan bir tane de buraya yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burası bu şekilde oluşuyor. Şimdi şu kanadından tutup şu ikisini arkaya alıyorum böyle. Bakın daha rahat görün diye. Bakın arkadaşlar, ilk kanadın arasında iki tane zincir vardı, iki tane yuva vardı ya, ilk yuvaya batıyorum. Açık renk ipimi oradan sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Bu şekilde bunu tutuyorum. Tekrar aynı yuvaya giriş yapıyorum. Tekrar ipimi alıp tekrar bir zincir çekip onu da uzatıyorum. Aynı şeyi bir daha yapıyorum. İçeri giriyorum. İpimi alıp zincir çekip ilmek ediniyorum. Onu da tutuyorum. 3. Şimdi diğer yuvaya giriş yapıyorum. Onun yanındaki yuvaya. Oradan da 3 ilmek alıyorum. 1 2 3. Arkadaşlar ilmeklerimi hepsini bir kerede bu şekilde bakın sıkıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. İyice sıkıp ipimi kesiyorum. Şunları düzeltip bunu arkaya doğru alıyorum. İpi arkada kalsın diye. Şöyle bakın. Şimdi bu ipi biraz daha kısaltayım. Şu ipi yakıp buraya yapıştıracağım. Arkadaşlar çakmağım yanmıyor. Biraz <laughs> sıkıntılı. Kusura bakmayın. Bakın. Yaktım ve yapıştırdım. Şunu da yakarsınız sonra ilk başladığınız ipi. Evet, bakın arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi buralara da aynılarını yapıp geliyoruz. Arkadaşlar kelebeğim hazır. Şuraya da bir tane bu pimpirikten yapacağım. Son olarak fil dişinin içine ipimi sabitliyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi 8 zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıp sabitliyorum 8 zincirimi. Bir daha 8 zincir çekiyorum. Tekrar fil dişinin içerisine giriş yapıp kapatıp bir zincir çekip ipimi kesip yakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Oyamız bitti. Umarım bu defa anlatabilmişimdir. Gerçekten çok isterim. Çok güzel bir model. Gerçekten çok şık duruyor. Bunu mutfak havlularında da kullanabilirsiniz. Araya böyle dağ yapabilirsiniz. Biraz büyük, aynı boyda dağlar yapabilirsiniz. Mutfak havlularında da çok güzel duracaktır. Çok güzel bir model. Ağır ve şık bir model. İnşallah bu defa anlatabilmişimdir. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. İzledikten sonra videomu beğenirseniz, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone ol kısmının yanında zil butonu var. Onu da aktifleştirirseniz yaptığım modelden, paylaştığım her videodan anında haberiniz olur. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.